Kapat orayı Gökay. Oğlum. Gökay bak yerimden kalkamıyorum zaten.
Aba, aba.
Kapıyı kapatır mısınız oranın? Miray. Çabuk. Kapıyı kapat hadi, kapat gel buraya.
Hadi gelin baba yatsın biz çıkalım hadi gelin.
Hadi gelin.
Gel Miray.
<laughs> Kapat orayı hadi. <laughs> Uf oldu değil mi? <laughs> Hay Allah'ım. Hayır ellemeyin, içini ellemeyin. Dolabın içini karıştırmayın. Kapat orayı çabuk hadi, kapat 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 Beray. Hayır açma kutuyu.
Didi, didi.
Gel buraya Gökay.
Gideceğim gel.
Gel buraya. Gel buraya Gökay. Orayı açma dedim sana, kutuyu da alma dedim. Kapat kızım oraya, gel buraya. Aferin sana.